Bugün sizlerle beraber FIFA oynuyoruz. Kendi hesabımda oynayacağım. 91 gen hesabım. Çok da gelişmiş değil. Çöp bazı karakterleri. Bu Kral Draga. Ronaldo bile bundan daha kötü. Açılıyor. Ses yok, merak etmeyin, şarkıyı kapattım. Heh. Sesi biraz kısayım. Mağazaya gireyim. Ha, burada bir şey var. O da çöp zaten. Hiçbir şey değil. Gümüşe bakayım. İşte zaten bir şey yok ki. Tam 300 tane var. Açıyoruz. Hazır mısınız? Açtık. Büyük ihtimal yola gitmeyecek de. Edecek onu. Rüzgara göstermem lazım. Durun arkadaşlar, Rüzgar'a gösterelim hadi. Rüzgar, arkadaşlara selam de, bak ne çıktı. Selam de, videodasın ve ne çıktı bak. Ana! Bende de var o. <laughs> Neyse var. Rüzgar Fenerli ya. Ben de GS'liyim. Kadromu göstereyim size. Biraz kötü. Biraz da çöp. 91'lik kadrom olur. En iyi bir şu var. Bir şu var. Bu idare eder. Kaleci iyi mi bilmiyorum. Bu var. Bir de bu var. Bir de bu var. Şu ve şu en iyisi.
Bu arada otomatik kurmaman gerek. Otomatik kurmayın eğer kadronuz 90'lıksa. Neden mi? Şimdi gösteriyorum size düşük bir takımımda. Burada. Gene 90'lık. Ama oyunculara ne oldu? Tövbe tövbe. Bunu da yaptık. Bakın final maçı. Heh, geldi. Bu videoya eğer 5 like gelirse, 5000 değil 5. Sadece 5. Bir basamaklı olan 5. Arkadaşlar. Serinin devamını uzun seri, yani çok iyi bir seri olarak gelir. Belki paket açılımı yaparım eğer 10 like gelirse. 5 like dediğimi geri alıyorum. Devamını çekerim de eğer 10 like gelirse biraz sizinle elmas biriktirip paket açılımı yaparım. Eğer bu video, her şey bu videoya bağlı. Süreniz de bir ay. Bir ay sonra inşallah fark ederim ya. Ben fark etmezsem yorumlara yazarsınız. İkinci defa açayım. Aktif. İkinci def. Def saldırsana ananın amı. Korner kullanılıyor. Oradan nasıl yakalıyor? Öküz. Hey Çin. Bu arada arkadaşlar biz bir film oluşturmayı düşünüyoruz. Tabii yani şey değil. Söz vermiyorum. Yani şey değil, garanti değil. Yani oluşturamayabilirim. Rüzgarı bekliyorum. Rüzgar olsa oyun şey yapacağım. İşine gelince ben oyuncu olacağım diyor. Şimdi de ben yapmayacağım diyor.
90 artı 3 bu arada. Uzatmalar. Ve gol mü? Gol! Arda Güler. Türk Messi, Türk Messi Arda Güler. Yendik. Uzatmalar diyor hala. He, iki tane uzatma var. Onlar da atsın diye bu uzatma var. Oyun kastı bir anlık. Bir de mesaj geldi. Oyun kasıyor. Vallahi oyun kastı, o yüzden otomatik oynadı. Geç buraya geç. Oyunda şu kurucular etkinliği getirilmeseydi ve EFC gelmesi yerine hala FIFA kalsaydı çok iyiydi ya. FIFA sen ne yaptın oyuna ya? EFC kötü oldu. FIFA daha iyi.
2023 daha iyiydi. EFC 2024 çok kötü oldu ya. Rezalet. Tövbe tövbe. Evet, 126 1. 2 saattir maçta herkes. Paket geldi. Büyük ihtimal şey değil de. Gitmeyeceğini biliyorum de. Ne yapsam? Şampiyonlar Ligi. Ha bu arada 120 güne Şampiyonlar Ligi gidiyor. 60-69 saniye çok iyi paket. Neyse en azından antrenman yaptırırız. Takasa gireyim bakayım. 96 90. Oo. Keşke açabilsem 96 97 ya. Bu gitti. İkon. Ama M O. Ne olur düzgün bir şey gelsin. M O Lampard. O kadar da iyi değil galiba. Fernando. E işte o kadar da iyi bir şey gelmedi ya. Bakayım kadromu uyar mı? Onun yerine geçer mi? 86'lık MO. Çıksın gitsin oğlum. Lan MO'm nerede? MO'mu ver. Oyun bana niye kartı vermedik? Oh. Oğlum 88'lik.
Şu ikisini değiştirip şöyle 90'lık bir oyuncu koysam var ya, bir de şu Götze'yi yanlış anlamayın da, Götze derken bunu diyorum, yanlış anlamayın da, bunu 90'lık, şu ikisini de 90'lık yapsam var ya kadro olur. Bakın size 90'lık yapmak istediğim oyuncuları göstereyim. Bu. Bu. Ve bu. Bunlar 90'lık olmalı. Sizi 90'lık yapacağım. Neyse. Kadrodan çıkalım şimdi. Başka ne yapabiliriz? Kadrom bu. Galatasaray eski. Kendim kurduğum kulübü. Katılabilirsiniz. Herkese alıyorum. Herkes gelebilir. İsteyeni alıyorum. Konuşuruz, maç yaparız. Neyse. Pazara girelim bakalım. Bir şey alabileceğim, alamayacağım biliyorum da. Takas için birkaç 70'lik oyuncu alırım. Onu da sadece takas için alacağım. Ronaldo yazayım. Çöp Ronaldo'lardan alacağım. Onlar bana takasta bayağı işe yarar. En böyle ucuzundan alacağım. 41.600, 43.000'miş. En düşük değerden alacağım. En düşük değer.
10 tane Ronaldo aldım. Onlar alınsın. O sırada biz takasla biraz takılalım. Ne var ne yok sıçalım biraz. Buna bakacağım. Büyük ihtimal açamayacağım da. Al. Sen beni sömüreceksin ama şimdi. Vinicius mu? Veririm ben sana. Ben zaten hiçbir şey alamam. Bunu almak istiyorum ya. Çok istiyorum ben bunu ya. Bunu alırım zaten. Biliyordum. Bunu <laughs> Allah. Bunu istesem bile alamam. Takas bana 10 oyuncumu ver. Takip sistem. Ya ben seni istiyorum Dudek ya. Ver bana. Ver organik kaş. Ya yıllar bakalım. Şunun bitmesini bekliyorum. Ha, ya hediyesindeydi o.
Şunun süresi var ya. 8 saate bitiyormuş. Saat kaç şu an? Oho. Yarın belki videosu gelir. Onunla birlikte başka bir şey açarız. Nerede o? Hep bunu açarız işte. Videosunu atarım yarın. Atamaya da bilirim. Toti'ye neredeyse bayağıdır girmiyorum. Birinci dönemden beri okul. Zaten Toti'de hiçbir şey vermiyor ki oyun ücretsiz. Ha, bu var, bu da bok. Anasının yani bu kadar da beklenmez. Ama bende bu var. Neyse. Acaba gizemli transferlere gireyim. B ipucu. Yola gitmeyeceğini bildiğim için. Evet. Bakalım şimdi alabileceğim mi? Martinez Q'ata. Şimdi ben 85 verip 84 oyuncu ne yapayım? Neyse hadi alayım ya. Zaten 5 tane. En azından 5 tane ya, zararda değiliz. Totti verdim de neyse. Sen bizi sömüreceksin.
Seni veririm. Başka da göt veririm ben sana. Götümü satsam daha iyi anasını satayım ya. Oh! Ne yapacağım? Bu ne? Toti fişi veriyor. İyi oldu, 40 tane toti fişi beleş. Yaya bakayım. 24 tanesini alırım. Geri kalan yüzü bilet için harcayacağım. Canlı etkinliklere bakayım. Öğeler. Ekstra ilk 11'de var da. İlk 11 alayım bakayım. Kadro bölmesi. Tamam. Aa, bir şey var. Ne var lan? Bakayım benim 92 kadro yapabilirmiş miymiş bu oyuncularla?
Mevcut ilk 11 ayarlandı. Vay! Oğlum o SRK lan. SLO yok mu acaba burada? Bu kadro da güzel oldu. Lampard'ı basabilir miyim bak? Yok, değiştirmeyeceğim de. Basabilir miyim acaba? Dur lan. Ben bunu yok, değiştiremem. Ben seni niye basmıyorum? Basamazmışım ki ya.